Bazı bakışlar, senaryonun çok ötesindedir. Bazı sessizlikler ise bir aşkın en güçlü çığlığıdır. Midyat setinde yaşanan ama kimsenin konuşamadığı bir hikaye. Ozan Akbaba evliydi. Sinem Ünsal ise suskun. Ama kamera arkasında saklanan duygular artık ortaya çıkıyor. Bu sadece bir söylenti değil. Bu, hislerin dile gelmiş hali. Gerçekleri duymaya hazır mısınız? 2024 yazı. Uzak Şehir dizisinin çekimleri için Midyat'a taşınılır. Güneş, tozu ve sıcağıyla kasabanın her köşesini sararken, setin içinde garip bir serinlik vardır. Çünkü herkes ne yaptığını bilir. Ne düşündüğünü söylemez. Sinem Ünsal sete ikinci hafta katılır. Sade, mesafeli, her zaman profesyonel. Ozan Akbaba ise sete yılların oyuncusu gibi hakim. Ama ilk ortak sahnede her şey değişir. Replikten sonra gelen birkaç saniyelik boşlukta Ozan'ın gözleri Sinem'in yüzünde kalır. Kamera durur ama o bakış sürer. O an sadece yönetmen değil, setteki birkaç kişi de bunun rol dışı olduğunu hisseder. Midyat'ta ekip için konaklama yerleri sınırlıdır. Oyuncular ayrı evlerde kalır ama zaman zaman ortak yemekler olur. Ozan genelde geç gelir. Sinem ise hep erken ayrılır. Ama birkaç gece, ikisi de aynı anda ortadan kaybolur. Bunun farkına ilk varan, makyaj ekibinden biri olur. Sinem Hanım gece yürüyüşlerine çıkıyor der. Oysa o gece yürüyüşlerinde, Ozan'la birlikte Midyat'ın sessiz sokaklarını adımlamaktadır. Taş bir evin çatı katı. Orası onların gizli alanı olur. Kimse bilmez. Kimse duymamıştır. Ama ertesi sabah Ozan sete yorgun gelir. Sinem suskun olur. Bir sahnede gerçek gözyaşı akar. Replik değil, duygudur. Bu ilişkinin yükü ağırdır. Çünkü Ozan evlidir. Medyatik değildir ama bilinir. Sinem bunun farkındadır. Bu yüzden her adım kontrollüdür. Her temas, sadece kamera önünde olur. Her bakış, sadece senaryo içindeymiş gibi gösterilir. Ama insanlar hisseder. Sinem'in ses tonu, Ozan'ın bakışındaki değişim, sahne aralarında paylaştıkları o sessiz enerji. Bir gün Midyat'ta bir kafede, Sinem'in tek başına oturduğu görülür. Ardından 5 dakika sonra Ozan içeri girer, ayrı masaya oturur. Hiç konuşmazlar. Ama aynadan birbirlerine bakarlar. Bu, onların gizli dili olur. Kimseyle konuşmadan konuşurlar. Sinem geceleri artık müzik dinleyip ağladığını arkadaşlarına anlatır. Ozan gün içinde telefonunu sürekli kontrol eder ama hep sessiz modda tutar. Onların ilişkisi ne bir resimde ne de bir mesajda saklıdır. Bu aşk, sadece anlarda yaşanır. Ancak bir gün set fotoğrafçısı yanlışlıkla onları yan yana çeker. Resmi hemen silmeleri istenir. Ozan sinirlenir. O gece Sinem'le tartışırlar.
Sinem, "Ben sadece bir karakter değilim. Duygularımı da susturamazsın" der. Ozan ise sessizce bakar. Çünkü ne cevap verebilir ne de inkar edebilir. Final sahneleri yaklaşırken araları soğur. Artık mesajlaşmazlar. Aynı set içinde iki yabancı gibi davranırlar. Sadece göz göze geldiklerinde her şey yine canlanır. Ama hiçbiri konuşmaz. Sinem bir gece otel lobisinde uzun süre tek başına oturur. Çıkışta Ozan'ın arabası görünür. Ama inmez. Sadece bekler. Sonra uzaklaşır. Bu, son vedaları olur. Sinem dizi finalinden hemen sonra İstanbul'a döner. Ozan ise bir süre daha Midyat'ta kalır. Aralarındaki her şey, taş sokaklarda kalır. Uzak Şehir dizisi, sadece kurgusal bir dram değildi. Gerçek hayatta da, o şehir onların duygularını yutan bir mezar oldu. Aşklarını yaşadılar. Ama söyleyemediler. Dokundular. Ama kimse görmedi. Sevdiler. Ama susmak zorunda kaldılar. Ve şimdi, ne Ozan konuşuyor, ne Sinem. Ama Midyat'ın taş duvarları hala onların sırrını fısıldıyor.